Kullanacağız mı?
Sayın Bakan.
Yani muazzam araba olmuş. Şöyle bir kullanalım ya inşallah.
Benziyor mu Sayın Bakanım?
Benziyor, fena değil.
Şimdi Bay Kemal MİT'e buradan bağlanacak değil mi?
Mite mi?
Zoom toplantısına buradan mı bağlanıyor?
Ya, şuran.
Ha, buradan bağlanıyor.
Evet.
Çekiyor mu bizi şu anda?
Biliyorsun Bay Kemal diyor ki Türkiye teknoloji görsün diye Jeremy Rifkin'i biz uzaktan Türkiye'ye bağladık.
Heh.
Zoom toplantısı yapmış. Yani teknolojinin geldiği son nokta olarak Zoom toplantısını biliyor. Biz de o istifade etsin diye buraya bu kamerayı koyduk. Bu kameradan Zoom toplantısına bağlanabilir. Bak buraya koyduğum. Görüyor musun? Nasıl yüksek teknoloji.
Bunu biz Bay Kemal için yapmışız ya.
Ya.
Faydalansın. Fayda.
Faydalansın da gelmiyor, fabrikaya gelmiyor diye korktu.
İnşallah davet edelim. Artık gelip gelmemek ona kalsın. <laughs>